Herkese merhabalar. Facebook için, diğer platformlar için hiç fark etmez. Takipçi, beğeni, izlenme, yorum yaptırabileceğiniz kurumsal ve güvenilir hizmet veren bir siteden bahsedeceğim sizlere. Takipzade.com sitesi. Takipzade yazarak buraya veya yukarı yazarak gelebilirsiniz. Aratıyorsunuz. Sol üstte hemen en yukarıda çıkacak. Takipzade.com. Dikkat edin. Siteye girdiniz ve karşınıza böyle bir site çıkacak arkadaşlar. Burada Facebook kategorisini seçebilirsiniz. Diğer kategorilerden de böyle aşağı geleceksiniz mobilden. Hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. İstediğiniz şeyi yaptırabilirsiniz. Sayfa takipçisi, durum beğenisi, yorum hiç fark etmez. Şöyle bir ayrıcalığınız olacak. Yorumları isterseniz siz dahi yaptı, yani istediğiniz yorumlar gelebilir. İsterseniz de kullanıcılara bırakabilirsiniz. Kullanıcılar tamamen gerçek, aktif kullanıcılardır. Yorumlar tamamen gönderiyle ilgili olacaktır. İki seçeneği de değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.